Nita görürsen video biter bölümünün ikinci serisini çekiyoruz arkadaşlar. Ay, video biter diyorum. Nita görürsen -4 yiyeceğiz arkadaşlar. Ben Edgar'la girmek istiyorum. Gördüğünüz gibi Edgar'ım 8 seviye. Bir aksesuar var. Zaten Edgar'ın da bir aksesuar var. Tamam, burada da görürsek eksi 4 yiyelim. Bakalım bakalım. Yok. Nita yok. Nita yok arkadaşlar. Bu arada ben az önce bir büyük kutu açtım. Hiçbir şey gelmedi. Bu arada ben King Kral 400 biliyorsunuz. Benim kardeşimin hesabı. Yani benim de hesabım. İkimiz beraber kullanıyoruz. Onda dün Frank çıkardım. Büyük kutudan 47 yazdı. Yanlışlıkla arkadaşlar. Lütfen affedin. Şöyle bir daha girelim. 47 yazdı büyük kutudan ve Frank çıktı arkadaşlar. Çok sevindim çünkü biz oyuna başladığımızdan beri istediğimiz en çok istediğimiz karakter Frank'ti arkadaşlar. Bu arada harita güzelmiş ya. Arkadaşlar bir şey söyleyeyim size. Eğer bu serinin devamını istiyorsanız lütfen yorumlara yazın. Çünkü Nita görürsen -4 diye videosu bence güzeldi. Ben çok beğendim. Ama siz beğendiniz mi bilmiyorum. Eğer beğendiyseniz like atmayı unutmayın arkadaşlar. Bir de yorumlara yazın. Daha devamını getirelim mi? Şimdi ikinci serisini yapıyoruz. Belki üçüncü, dördüncü serisi de gelir. Şimdi güzelce bir şekilde gidiyoruz arkadaşlar. Bu arada benim yanımda su var. O yüzden böyle ses geliyor. Çünkü konuşurken bazen boğazım ağrıyor biraz. Konuştuğumda biraz sesim fazla birazcık gidiyor. O yüzden yanımda su var. Ve gördüğünüz gibi Nita yoktu ve artı 30 jetonumuzu aldık. Benim az önce 40 taşım vardı. 30 taşı verdim büyük kutuya. Şimdi hemen tek hesaba gireceğiz. Aslında şuna da girebiliriz. Bu daha güzel olur. Evet arkadaşlar, girdik. Her yeri görmek için ortaya mı geçeyim bilmiyorum da eksiye hemen istemiyorum şu an. Barley, Colt, Shelly. Bir bakalım. Hadi bir bakalım. Buradan bir atlayalım. Zaten bu baktıktan sonra geri şey yaparız. Penny var. Kim bu? Tamam. Barley. Tamam. Bir şey yok. Bir şey yok arkadaşlar. Şu koltuğu da alalım kupamızı. Şöyle yiyelim ki kupa alalım. Şimdi şunu şöyle geçiyorum. Almak için hazırım. Şöyle birinci kill.
Bu arada 18 yüklü Shelly'ne baba be. Ver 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 ver, ver aksesuarı be. Arkadaşlar birinci Shelly'ni alacağı belliydi zaten. Şimdi gördüğünüz gibi artı 22 jeton ve artı 6 kupamız geldi. 2399 kupayız. Şimdi bir maça daha girelim. Nita görmedik arkadaşlar. Eksi 4 yememize hiç sıkıntı yok. Ama şimdi görürsek eksi 4'ümüzü yiyeceğiz.
Back on the grind.
Bence bu haritada pek Nita olmaz diye düşünüyorum. Bakayım bir tamam. Eksi 4 yemeyeceğiz. Ama yiyebiliriz. Yedik ama arkadaşlar ya. Ama Nita görmedik ama yedik. Nasıl böyle bir şey? Bu ne ya? Nita görmedik. Eksi 3 yedik. Olur mu böyle bir şey ya? Buglandı arkadaşlar.
Can't believe I
Tara, Poco. Ne var orada? Colt. Tam bakamadım. Şöyle aksar basarız sonra sıkıntı yok. Ha. Şöyle bir geçeyim. Burada ne varmış? Seni ezeceğim diyorum ona. Pek artistlik yapmak istemiyorum. Ama o şeyi ezerim. Ölümü ezelim yani. Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi Leon 23 yüklü Bibi. Orayı alırsak karargahımız olur. Efsane olur orası. Yeni karargahımız oldu. Böyle 3 yerlik 4 yerlik efsane bir şey, onu daha uzatırız. Lan! Aa, orta oldu. Arkadaşlar orta olduk. Şöyle inşallah bir şey yapmaz. Ama ben bir şey yapacağını sandığım için uzaklaşıyorum. Çünkü Colt ulti bastı. Bu arada karargahım gitti. O Bibi çok sinirlendi Colt'a. Ben de hiç karışmak istemiyorum. Biz bir tık da öldü zaten şey. Bu arada Bibi de Aa, bana birinciliği verecek mi bilmiyorum. Oha! Arkadaşlar birinciliği verdi bana. Bana lan iyi bir şey yapıyorduk ya. İyi bir şey yaptığını sandım ama ikincilik de güzel.
Back on the grind.
Gördüğünüz gibi 2400 kupayız. Evet arkadaşlar, bugünkü video bu kadar. Bir sonraki video eğer Nita'yı görürsen eksi 4 videosunu istiyorsanız o like tuşuna basıp kanala abone olmayı unutmayın. Bugünlük videomuz bu kadar. Bir sonraki videoya kadar görüşürüz.